Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi iki Haziran ayına ilişkin motorlu kara taşıtları sayısını açıkladı. Elazığ'da Haziran ayında yüz elli altı motorlu araç satışı gerçekleştirildi. Elazığ'da kayıtlı toplam araç sayısı yüz otuz dokuz bin yüz otuz iki oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi iki Haziran'a ilişkin motorlu kara taşıtlarını açıkladı. Buna göre trafiğe kaydı yapılan taşıt sayısı Haziran'da bir önceki aya göre yüzde üç azalırken, geçen yılın aynı ayına göre yüzde dört virgül sekiz arttı. iki bin yirmi iki Ocak-Haziran döneminde ise bir önceki yılın aynı dönemine göre trafiğe kaydı yapılan taşıt sayısı yüzde dört virgül üç azalarak beş yüz seksen bir bin üç yüz otuz adede düştü. Elazığ'da Mayıs ayında yetmiş dokuz bin yedi yüz elli altı otomobil, üç bin altı yüz kırk sekiz minibüs, sekiz yüz bir otobüs, yirmi yedi bin sekiz yüz on dört kamyonet, beş bin altı yüz doksan iki kamyon, sekiz bin üç yüz iki motosiklet, beş yüz elli iki özel amaçlı, on iki bin dört yüz on bir traktör, yüz otuz sekiz bin dokuz yüz yetmiş altı toplam araç bulunuyordu. Haziran ayında ise Elazığ'da yüz elli altı motorlu taşıt satışıyla yetmiş dokuz bin yedi yüz doksan sekiz otomobil, üç bin altı yüz kırk iki minibüs, sekiz yüz iki otobüs, yirmi yedi bin sekiz yüz on yedi kamyonet, beş bin altı yüz doksan bir kamyon, sekiz bin üç yüz seksen motosiklet, beş yüz kırk altı özel amaçlı, on iki bin dört yüz elli altı traktör sayısına ulaştı. Elazığ'da trafiğe kayıtlı araç satışında yaşanan yüz elli altı artışla Elazığ'da trafiğe kayıtlı araç sayısı yüz otuz dokuz bin yüz otuz iki oldu.